Buyur abi. Şu klipsin açılır kapanır tarafını şu kısma ipi getiriyoruz. Sıkıştırıp direkt gövdeye.
Çiçeğin üstünden.
Çiçeğin üstünden. Çiçeğin üstünden dedi Cafer abi burada. Çiçeğin altından yapsak ne olurdu? Çiçeğin altından üç gün sonra bu salkım bif domates olduğu için iriyecek ve en kötü domatesimiz dört yüz gram. Bu salkımlara buradan yatmaya başladığı zaman buradan salkım kırılmasına, salkım sapı kırılması meydana gelebilir.
Evet.
O yüzden salkımın çiçeğin hemen üstünden dolama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ağaç yatıktı ve şu anda dik bir şekilde devam, gelişimine devam edecek.
Fisil alayım bunu.
Onu da alalım. Fisilleri alıyoruz artık. Fisillerde gördüğünüz gibi koltuk fisillerinin bir tanesini artık dolama işlemimiz bittikten sonra alıyoruz. Biraz önce başladık. E, mandalımızı attık. Mandalı attıktan sonra ikinci kültürel işlem sürgün alma, koltuk sürgünü. Ama koltuk sürgününde dedik ki sürgünleri küçükken almamız lazım ki hem attığımız ilaç o yara dokusunu çabuk kapatsın hem de daha fazla e, hastalığa maruz kalmaması için. Şimdi Cafer abi de burada gösteriyor. Şurada bir koltuk sürgünümüz var. Bu sürgün aslında alınması gecikmiş bir sürgün. Bu sürgünün normalde en fazla iki santim olması lazım. Bu alınması gecikmiş ve bunu aldığımız zaman şuradaki doku açılacak. Bir sürgün de burada var. İkisini de şimdi Cafer abi alsın. Bu daha küçük bir sürgün. İkisinin arasındaki hem yara dokularına bir bakalım. Al Cafer abi. Bir de şunu söyleyeyim almışken, Cafer abi alırken tek taraflı asılmadı. İşçilerimin çoğu bunu da yapabilir. Alırken bir sağa bir sola açıp mümkün olduğu kadar az yara açmaya çalışacağız. Burada gördüğünüz gibi burası artık açıldı. Bir de şurada bir sürgünümüz var. Ben şöyle açayım. Cafer abi şu sürgünü de alalım. Evet, şunu da alalım abi, şu yaprağı. Evet, bu şuna göre daha küçük bir yara. Ve daha e, o yüzden kültürel işlemlere fazla geç kalmamamız gerekiyor. E, yaralar daha küçükken, fisiller daha küçükken alalım ki daha fazla ağaç hemen kendini toplasın. İpe dolamadan sonra şey konuşmuştuk, yaprak alması. Yaprak alması da gördüğünüz gibi şurada bir yaprak alınmış. Hani neye göre yaprak alacağız? Yaprakta bitki e, meyve salkımı gerek yeterli olgunluğa ulaştıktan sonra bazı hastalıklara hem tedbir amaçlı hem nemin daha fazla kaybolması için yaprak alıyoruz, fazla olan yaprakları. Örneğin şu salkım için. Burada dikkat edeceğimiz tek şey, iki salkım arasından bahsediyorum ben. İki salkım, bir ve yani şöyle söyleyeyim bir, iki, üç, dört ve beşinci salkım arası. Dördüncü salkımın arkasında bir yaprak var. Bu tamamen bizim salkımı besleyen olan yaprağımız. Bunu kesinlikle ne olursa olsun yeterli olgun tam hasada gelmeden almıyoruz. Hasat süresine kadar bu bekliyor. Hasat süresinden önce yapacağımız yaprak alımları ise bir veya iki yaprak dediğimiz şu iş, şu yapraklar, boş olan yapraklar, hiçbir salkıma denk gelmeyen yapraklar. Bunları da Cafer abi şimdi bize alacak. Şimdi uygulamamıza geçeceğiz. Uygulamamızda yalnız e, koltuk sürgünlerini biz şeyle almıştık, elimizde. Çok küçük yaralar vermeden, sıyırmadan. Makası e, yani yaprakları budarken, yaprak alımı yaparken de kesinlikle ve kesinlikle makas kullanacağız.
Makas kullanmamızın amacı da yine söylemiştik. Diğer etmenlere, paslara karşı daha fazla bizi koruması için. Evet. Fazla yara vermeden, ağacı böyle yüzmeden. Şimdi bu yaprağı niye aldık? Salkımımız burada. Şu yaprağa kesinlikle dokunmuyoruz. Bu daha verdiğimiz bitki besin elementleri birlikte bu yaprağı meyve iritecek olan besin elementlerini taşıyacak olan yaprak. Şu olan yaprak yine hangi yaprağı alacağız dersek bir, iki, üç, dördüncü salkım, beşinci salkım. Arada iki tane boş yaprak var ama biz önce bir tanesini alıyoruz. Alalım Cafer abi. Destek yaprağı, yani bunu besleyecek olan yaprak yine arkada. Gördüğünüz gibi tek seferde alıyoruz. Eğer ki elimizle almış olsaydık şu kabuk dokusu şöyle aşağıya doğru yüzülüyor. Uygulamalardan sonra da eğer kontrolde burada baktığımız gibi bulaşık bir e, hastalık falan varsa işçilerimiz haber veriyor veyahut da makaslarımızı dezenfekte edip ondan sonra diğer sıraya geçiyoruz. Diğer sıraya pardon. Şimdi e, yaprak alımında ısrarla şey demiştik, buda makası kullanılması. Kullanmazsak ne olur? Burada buda makasıyla alınmamış bir yaprak görüyorsunuz. Bu kabuk dokusunu eğer elimizle kırdığımız zaman şu şekilde sıyrılmalar. Bu az bile sıyrılmış, daha fazla aşağıya kadar sıyrılmalar meydana geliyor. Bu dokudan bizim kurşuni küf dediğimiz, botrytis dediğimiz e, hastalıklar meydana geliyor. Evet, aynı şekilde burada yukarıda da var. Bu olması gereken değil, yanlış olan bir uygulama. Eğer e, doğrusu şuradaki salkımı görüyorsunuz. Şurada bir boş destek yaprağı var, yani besleyen yaprak var. Olması gereken Cafer abinin yaptığı gibi buda makasıyla tek seferde çıt. Şu şekilde yara vermeden. Ki yaptığımız ilaçlama da burayı daha fazla, daha hızlı bir şekilde kurutması için. Bir şu dokunun ilaçladan sonra kuruması var. Bir de şu dokunun hemen kapatılması var. Yaprak almada artık hani hangi dönemlerde yaprak alıyorsunuz, ne zaman yaprak almayı başlıyoruz diye konuşmuştuk. Yaprak almada artık şurada görüyorsunuz, hani biraz önce hep bahsettik. Destek yaprak bunun altındaki yaprak olacak. Bunu besleyecek olan bir yaprak var. Salkımı besleyecek olan. Artık bu bunda yok. Niye derseniz artık bu yeterli olgunluğa ulaşmış. Artık e, renk alacak ve hasata gelecek olan bir domates. Ama şuraya bakıyoruz. İki tanesi yeterli olgunluğa ulaşmış. Bir tane küçük bir domatesimiz var. O yüzden işçi arkadaşlarımız da bunun arkasındaki yaprağı bırakıyorlar daha. Devam edecek, gelişimini tamamlayacağı için. Burada gelişimini tamamlamış bir salkım olduğu için bunun arkasındaki yaprağı da komple alıyoruz.
Daha önce de konuştuğumuz gibi e, sürgün ucu alma, yaprak alma ve ipe almadan bahsettik. Bunlar belli aralıklarda devam eden bizim kültürel işlemlerimiz. Bunlar devam ederken seyreltme de aynı şekilde yapılan ve sonra da tek bir aşamayla tepe köreltme işlemi yapıyoruz. Önce seyreltmeden bahsedelim. Seyreltme bizim için ne önem teşkil ediyor?
Seyreltme şöyle, bu yaptığımız seyreltme çeşide göre değişmekte. Eğer yaptığımız domatesin çeşidi salkım mı, tekli mi, yani e, bif tipi domates mi, bunu bilmemiz gerekiyor. E, biz bu çeşit için söyleyeyim, pembe domatesde normalde bir salkımda sekiz ile on adet çiçek bulunabilmekte. Bazen üç çiçek de bulunabilmekte ama en az sekiz çiçeğimiz muhakkak bulunuyor. Bif tipi domates olduğu için biz bunu dört adet domatese bırakıyoruz ve e, Ağaç gelişimine devam ettikçe, çiçek açtı, çiçekler devam etti, tutunduktan sonra, çiçeklerdeki döllenme yapıldıktan sonra tamamen tutan meyveleri, meyveler e, ceviz büyüklüğüne gelesiye kadar şey yapmıyoruz, tekleme yapmıyoruz. Veya ceviz büyüklüğünden biraz daha küçükken söyleyelim. E, küçük bilya, misket büyüklüğüne geldiği zaman e, teklemeleri yapıyoruz. Çünkü e, tekleme sırasında da zayiat vermemek için. E,